Evet, bir tane ağaç alırız yapalım. Normal şartlarda bayağı
Öncelikle hepimiz adına hayırlı bir sezon olmasını diliyorum. Hem sizler adına hem takımımızın adına hem tüm liglerde mücadele eden futbolcu arkadaşlarım adına. İnşallah herkesin istediği gibi sakatlık olmadan, kazasız belasız bir sezon geçiririz. Kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden böyle bir sezon ümit ediyorum ve sizlere de başarılar diliyorum. Kampa gelirsek zaten bildiğimiz yer burası. Her şeyle dört dörtlük. Bize tahsis edilmiş çalışanlarıyla, hizmetleriyle, yemekleriyle, sahadaki çimin düzenliğiyle bizi bekleyen bir yerdi burası. Her sezon başı geldiğimiz bir yer. Buranın bizim için başlangıçları güzel olmuştur. Çok önemli anlarımız da olmuştur. Şu an için kamp ortamında her şey çok güzel gidiyor. İnşallah da bu güzel gidişatı sezon başının başlamasıyla beraber devam ettireceğiz. Tüm hedefler bunun doğrultusunda. Bunun doğrultusunda da ilerlemeye devam ediyoruz.
Evren Yavuz A Spor, başarılar diliyorum. Yapacak bir kaleci cümlesi sürekli kullanılıyor.
Ya tabii ki şimdi futbol takımları sezon başı belirli planlamalar yapılıyor. Bu planlama içerisinde de bir takımda oynayabilecek kapasitede 3-4 tane kalecinin olması gerekiyor. Bu şartlar doğrultusunda da kaleci transferi gayet normal. Geçen dönemlerde de Fabiano kardeşimiz gelmişti. Onunla da çok iyi çalışmalarımız, çok iyi arkadaşlığımız olmuştu. Şimdi gelecek arkadaş da gelecek. Onunla beraber rekabete gireceğiz. Tabii ki burada sahaya çıkan hem o da çıkacak, ben de çıkacağım. Hangimiz daha iyiysek formayı o giyecektir. Onun için hani tabii ki zorlama zorlama bunlar yanlış tespitler. Biz burada Fenerbahçe'nin başarısı için beraberiz. Yoksa benim zorlanmam, zorlanmaman veya başkasının zorlanması, zorlanmaması benim için önemli değil. Benim için önemli olan Fenerbahçe kalesini layıkıyla bana verildiği takdirde en iyi şekilde değerlendirmektir. Tabii ki bunu gelecek arkadaş da en iyi şekilde benimseyip ona göre hareket edecektir. Ben bana forma şansı verildiği takdirde her zaman elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Hatalarımız olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Çünkü her insan hata yapar. Ama ben uzun vadede bakıldığı zaman her zaman Fenerbahçe kalesini layıkıyla korumuş bir kaleci olarak kendimi yorumlayabilirim. Ama herkesin kafasında bir soru işareti var. Volkan mı oynar veya gelecek arkadaş mı oynar diye. Şimdi gelecek arkadaşın da ismini de söylemek istemiyorum buradan. Arkadaş diye hitap ediyoruz ama yanlış anlaşılmasın. Onu kulüp açıklar herhalde ilerleyen zamanlarda. Benim için gerçekten isim, kim olduğu veya ne olduğu önemli değil. Buraya gelip Fenerbahçe için mücadele edecek herkes için benim kapım veya Fenerbahçe takımının kapısı her zaman açıktır. Ben oynamışım, oynamamışım. O da hiçbir zaman önemli değil. Yeter ki Fenerbahçe takımımız başarılı olsun.
Şimdi ilk önce Aykut Hoca'dan başlayayım. Aykut Hoca benim çok değer verdiğim, çok saygı gösterdiğim, çok sevdiğim bir hoca. Onunla beraber daha önce burada da çalışma fırsatı bulduk. Kendisini çok iyi tanıyorum. Hem saha içinde, hem saha dışında, hem Fenerbahçe içinde, hem Fenerbahçe dışında. Onun için Aykut Hoca'nın buraya gelmesi bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü biz en zor dönemlerimizde de, iyi dönemlerimizde de bakıldığında o yaşanan malum süreçteki şampiyonluk, ondan sonrasında UEFA Kupası'nda oynanan yarı final, malum bugünün tarihi 3 Temmuz, yaşadıklarımız, her şeyin içinde Aykut Hoca vardı. Hatta Aykut Hoca gittikten sonra gelen hocalar Aykut Hoca'nın oturtmuş olduğu bir sistemden ötürü bence başarılı oldu. Bunu belki herkes söyleyemez ama ben buradan söyleyebilirim. Ersun Hoca zamanından bahsediyorum. Daha sonrasında İsmail Hoca'nın zamanında da Aykut Hoca'nın kalıntıları vardı. Yani Aykut Hoca'nın kurduğu bir sistem vardı. Tabii ki Aykut Hoca kalsaydı bu sistem nereye kadar devam edebilirdi veya Fenerbahçe takımının şu anki durumu ne olabilirdi onu da tespit etmek çok zor. Ama Aykut Hoca'nın Fenerbahçe'ye tekrar dönüşü Fenerbahçe camiası için çok büyük bir avantajdır. Ozan Tufan'a evet destek veriyorum çünkü çok genç. Bazı şeyleri tespit edemiyor, bazı şeyleri anlayamıyor, bazı şeyleri veya doğru yapmaya çalışırken yanlış yapıyor. Çünkü insanları kaybetmek, insanları yerin dibine sokmak çok kolay. Dün burada bir iki laf duyuyorum işte gelen seyircilerden. Sadece Ozan'la alakalı değil, kendimle de alakalı, başka futbolcu arkadaşlarla da alakalı. Bunlar çok yanlış şeyler çünkü bunlar genç arkadaşlar. Bunlar bakıldığı zaman Ozan geçen sene çok az maç oynadı ama Benfica gibi bir takım istedi. Hem de çok ciddi rakamlara. Ozan söylediğim şu, 3-4 maç oynadın, buralara geldin. Bir 15 veya bir devre bir top oynasan adam gibi nerelere gideceğim belli olmaz dedim. Bu futbol çünkü. Bakıldığı zaman ne transferler dönüyor Avrupa'da. O yüzden ben Ozan'a inanıyorum. Oynadığı takdirde, kafayı sahaya verdiği takdirde çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Salih, Alper, işte altyapıdan çıkan kardeşlerimiz. Yani futbol bizde şu var. Değerlerimizin kıymetini bilmiyoruz ve en ufak bir hatada yerin dibine itiyoruz. Ben bunu yapan bir adam değilim. Ben her zaman inandığım, güvendiğim insana destek veririm. Ben Ozan, Salih, Alper bunlar benim kardeşim gibi gördüğüm insanlar. O yüzden de her zaman destek vereceğim. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bunlar genç adam. Biz de zamanında çok yanlışlar yaptık. Çok hatalar yaptık ama bakıldığı zaman 15 senedir bu kulübe hizmet veriyorum. O yüzden onlara da bir zaman verirsek onlar da bence hem Fenerbahçe hem de Türk futboluna uzun zamanlar hizmet verecektir. Ya tabii ki her hocanın belli bir çalışma düzeni var. Her hocanın belli bir sistemi var. Tabii ki her sene değiştiği zaman futbolcu da kendini yani değişiklikten değişikliğe çevirmek için veya hocaya ayak uydurmak için bir zaman zarfı geçiyor kendince. O yüzden tabii ki biz isteriz ki bir hocamız olsun. Bunu uzun zaman vaat edelim ama bu futbolda Türkiye şartlarında fazla mümkün olmuyor. Sadece bunu Fenerbahçe için söylemiyorum. Diğer kulüpler için veya Türkiye için söylüyorum. Türkiye şartlarında bu süre fazla uzun kalamıyor. O yüzden ama ben her zaman inandığım, güvendiğim ve samimiyetini bildiğim insanlarla çalışmayı tercih ederim.